Merhaba arkadaşlar, bugün size yeni doğan bebek hediyesi yapımını göstereceğim. Gördüğünüz gibi figür bir yelek. Böyle. Üyemiz Özlem Hanım gönderdi. Ona da buradan sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. İnşallah bebeğini sağlıcakla kucağına alır. Bunlardan da dağıtır. Evet, ip olarak normal örgü ipi arkadaşlar. Böyle süslemeli farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Şöyle ilk önce pembe yaptım. Özlem Hanım bana gönderdiği modelde maviydi. Şimdi sizinle birlikte mavi yapacağım. Bebe yünü de olur, örgü ipi de olur, fark etmez. Şöyle biraz 3 numara şiş kullanacağım. İlmeğimi biraz bıraktım. Şöyle başlamayı da göstereyim ben. Bakın şöyle şu şekilde tutuyorum. Böyle 17 ilmek başlayacağım. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ilmek başlayacağız. Evet. Şöyle ben genelde buraya düğüm atıyorum. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk önce düz örelim. Bir sıra böyle düz örelim arkadaşlar. Önden ya da arkadan fark etmez. İlk sırası zor olduğu için böyle önden de düz örebilirsiniz. Evet. Böyle bir sıra düz örelim. Evet, son ilmeği ben genelde örmeden alıyorum. Evet, şimdi modelin düzündeyiz. Burada da hemen modelimizi kurmaya başlayalım. Evet, ilk 3 tanesini düz örüyorum. Bakın 2 3 tane düz ördüm. Sonra başına sardım. Artırma yeri bir tane düz. Başına sardım. 2 tane düz örüyorum. Burayı da kol yeri ayırıyorum. Başına sardım. Bir düz, başına sardım. Yani artırma yapmış oldum. Sonra 1 2 3 tane düz örüyorum. Başına sardım. Bir düz ördüm. Tekrar başına sardım. Yani artırma yaptım. 2 tane düz öreceğim. Kol yeri artırıyor, kol yerini ayırdım. Başına sardım. Bir düz, başına sardım. Evet, 3 ilmekte ön düze geçtik.
Evet, tersini çevirdim. Terste hepsini ters olarak örebilirsiniz. Evet, hepsini ters olarak örüyorum modelin tersinde. Evet, farklı şeyler de olur ama üyemiz hani yelek istedi. Bu da çok güzel. Hani şirin. Süslemesi de yapılınca çok harika olur. Evet, böyle ters ördüm hepsini. Son ilmeği genelde örmeden alıyorum. Evet, ön düze geçtim yine. 2 3 düz ördüm. Bakın bir önceki sırada artırdığım ilmeği de düz örüyorum. Burada bir ilmeğim var. Onun hem sağında hem solunda artırma yapacağım. Bakın. Sağında artırma yapıyorum, düz örüyorum. Solunda artırma yapıyorum. Yani başına sardım. Bir önceki artırdığım ilmeği de düz örüyorum. Evet. Böyle düz örmeye devam ettim. Yine artırma yerine geldim. Bir tane bakın ortada sürekli bir ilmek olacak. Hem sağında artırıyorum, yani başına sarıyorum. Düz örüyorum. Solunda da başına sarıyorum. Düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 düz ördüm. Burası arkası. Başına sardım. Bakın artırma yerine geldim. Bir düz ördüm. Tekrar başına sardım. 1, 2, 3, 4 tane düz ördüm. Bakın artırma yerine geldim. Başına sardım. Bir düz başına sardım. 4 tane düz öreceğim. Evet. Tersini çevirdim. Terste hepsini ters olarak söyleyemedim olarak örelim. Böyle ters örelim. Havalar çok sıcak ya Rabbim. Böyle el işi de pek yapılmıyor ama ne yapalım? Kışın soğuktan şikayetçiyiz, yazın sıcaktan. İnsanoğlu işte hiç memnun olamıyorsun. Evet, böyle ters olarak karşınızda ördüm hepsini.
Hani kolay model ya, rahatım biraz. Zor olsa çok strese giriyorum hani. Bir de iplerim dolaşmasa. Evet, ön düze geldim. 2 düz, 3 düz, 4 düz, 5 tane düz ördüm. Bakın artırma yerine geldim. Başına doladım. Bir düz ördüm. Başına doladım. Bir düz, 2, 3, 4, 5, 6 düz ördüm. Yine artırma yerine geldim. Başına doladım. Bir düz, başına doladım. 2 düz, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ördüm. Başına doladım. Artırma yerine geldiğim için bir düz örüyorum. Başına doladım. 1, 2, kolun üstünü örüyorum. 3, 4, 5, 6 tane düz. Hepsi düz örülüyor ön tarafta. Başına doladım. Bir düz, başına doladım. 5 tane düz öreceğim sanırım. Evet, 2, kaç tane ördüğümü şaşırdım. Evet, 5 taneymiş. Evet, modelin tersinde yine hepsini ters olarak öreceğiz. Böyle buzdolabı magneti olarak da kullanabilirsiniz. Böyle anahtarlık şeklinde arabanıza süs olarak da yapabilirsiniz bunları. Evet, tersten hepsini ters olarak örelim. Evet, ön düze geçtim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. Bakın artırma yerine geldim. Bu son artırmamız. Hani bakın 3 tane delik olmuş. Yani 3 tane artırma yapmışız. Dördüncü artırmamız son artık. Hani minik yaptığımız için. Bir düz ördüm. Başına sardım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane düz ördüm. Kol üstü. Artırma yapıyorum. Bir düz. Artırma yapıyorum. Arkadayız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane düz ördüm. Artırma yapıyorum. Yani başına sardım. Bir düz, başına sardım. Yine kola geldik. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başına sardım. Bir düz, başına sardım. Öne geçtik. 3, 4, 5, 6 tane. Evet, tersinden hepsini ters olarak örelim.
Evet, ön düze geldik. Şimdi artık burada artırma yapmayacağım. Bakın 4 düz ördüm, 5, 6, 7 tane, 8 tane düz ördüm. Şimdi kol yerine ayıracağım. 3, 6, 7, 8 tane düz ördüm. Kol yerine ayıracağım. Bakın ikisini bir örüyorum. Yani kesme işlemi yapıyorum koluna. Sonra sağdaki ilmeği sol şişe geçiriyorum. İkisini bir örüyorum. İlmeği sol şişe geçiriyorum. İkisini bir örüyorum. Sol şişe geçirdim. İkisini bir. Böyle kol kısmını kesiyoruz arkadaşlar. Böyle bu ilmeği sola geçirip ikisini bir örüyorum. Evet bakın. Burada hani artırma yerine geldik. Bu ilmeği de böyle yapıyorum. Oraya taşıdım. Bakın önden 3, 6, 7, 8, hani 3 defa saydım. Ay kusura bakmayın. Şimdi arkayı öreceğim. Bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane, 13 tane ördüm. Kaç tane kestiğimi hesaplamak istiyorum. 3, 6, 9, 10 tane ilmek kesmişiz. 10 ilmek kesmişiz. Şimdi yine diğer kola geldik gördüğünüz gibi. Bakın ilk önce ikisini bir çift alıyorum. Hani bunu ördüm. Tam kol içindeyim. 2, 3, 4, 5 çift alıyorum bakın. 6, 7, 8, 9. Bakın buraya getiriyorum bunu, hani bunu da eksiltmem lazım. 10 tane. 10 tanesini kestik. Şimdi düz örmeye devam ediyorum. Çünkü öne geçtik. 4, 5, 6, 7, 8 tane düz ördük. Evet bakın kollarımız oluştu. Şöyle. Evet modelin tersinden hepsini ters olarak örelim. Hani bebek, oyuncak bebek elbisesi olarak da Barbie bebek elbisesi olarak da kullanabilirsiniz çocuklarınız için.
Kendileri de yapabilir. Hani küçük kızlar ilk öğrenirken bunu yapabilirler. Benim kızım yapıyordu. Evet. Böyle ters örüyorum bakın. Bakın geçiş yapıyorum. Ters örüyorum. Evet. Ön düze geldim. Hani artırma, eksiltme yok artık. Hani artırma yapıyorduk. Artırma yapmayacağız. Şöyle düz şekilde devam edeceğiz. Kaç sıra devam ettim ona da hiç bakmadım. Evet, önden böyle düz. Önden düz, arkadan ters olarak örelim. Ben mezurayla bir ölçeyim şurayı, hani ne kadar diye size öyle söyleyeyim. Evet, mezura dedim ama parmakla da ölçebiliriz. Bakın şöyle hani koltuk altından itibaren böyle iki parmak kadar, gördüğünüz gibi iki parmak kadar önden düz, arkadan ters ördükten sonra bakın ördüğüm lastik yerine geçelim. Evet, ben şişimi ne yapmışım? Şöyle kamerayı düzelteyim. Evet, iki parmak kadar ördüm. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle ördükten sonra tersinden düz örüyoruz. Hani önden de düz, tersinden de düz öreceğiz haroşa. Tersinden böyle düz örelim. Evet, böyle düz olarak gördüğünüz gibi bu sırayı bitirelim tersinden. Evet, bakın ön düze geldim. Şimdi önden de düz olarak öreceğiz bu sırayı. Böyle önden de düz, arkadan da düz öreceğiz. İki sıra haroşa olacak. Evet, iki sıra haroşa olasıya kadar önden düz, arkadan ters öreceğiz. Zaten arkadan ters örünce iki sıra haroşa yapmış olacağız. Evet, bakın bir iki sıra haroşa olacak şekilde ördüm. Şimdi keseceğiz. Bakın ikisini bir örüyorum. Sonra sol şişime geçiriyorum ilmeği. İkisini bir örüyorum. Sol şişime geçirdim. İkisini bir ördüm. Böyle hep sol şişe geçirip ikisini bir örerekten devam ediyoruz. Ne sıkı ne geniş örün. Çünkü sıkı örerseniz büzme olabilir. Geniş örerseniz de açılma olur.
Evet, böyle kesme işlemini yapalım. Bitirelim. Evet, bakın kesme işlemini bitirdim. Şöyle çok tatlı, çok şirin oldu. Şöyle ilmeğimi de uzun kestim hani dikmek için. Şöyle içinden geçiriyorum. Şöyle ipimi iğneme takabilirsem inşallah. Karşınızda takıyorum ama yok, beceremedim. Evet, şöyle böyle hani yelek olacak gibi. Hani üzerine dikelim, hani uçuca dikmeyelim. Şöyle üzerine gelecek şekilde böyle dikelim. Süsleme olarak ne yapmak isterseniz, hani nazar boncuğu vardı bana gönderilen modelde. Nazar boncuğuyla düğme yapılmıştı. Bir de yakasında fiyonk vardı. Ben de fiyonku unutmadan şuraya alayım, beraber yapalım. Evet, böyle gördüğünüz gibi diktim. Şimdi şöyle bakın boncuklar var elimde. Biraz aşağıya dikeyim ben. Çünkü oraya fiyonk yapacağız. Evet. Şöyle düğme yapıyormuş gibi nazar boncuğu dikelim. Evet. Şöyle. Eminim siz daha güzel yaparsınız. Şimdi ben böyle kamera karşısında dikim işlerini pek yapamıyorum niyeyse.
Evet, ipimi sakladım ve kestim. Şöyle size fiyonk gösterecektim. Nasıl yapacağız diye. Yapmak isterseniz. Evet, şöyle elimde kurdale var. Hangi renk yapmak isterseniz. Bana gönderilen resimde siyahtı. Hani siyah kurdale de alabilirsiniz. Şöyle düz keseyim. Önce şöyle ne kadar boyutun olmasını istiyorsanız böyle bakın ikiye katladım. Şöyle ne kadar desem 2 santim kadar. Bakın 3 kat yaptım. 3 kat yaptıktan sonra kesiyorum. Şöyle uçlarını yakalım, sökülmesin. Tamamdır. Evet, şöyle tekrardan 3'e katlayalım. Bu sefer bir dikiş iğnesi ile şöyle fiyonkumuzu yapalım. Böyle tam ortadan bakın. Şöyle böyle büzdürelim. Şöyle saralım. Sardım. Şöyle arkaya düğüm atacağım. Parmağıma geçirmeden. Evet. Dediğim gibi eminim siz daha güzel yaparsınız. Tamamdır. Ay, kesmemem lazım. Dikeceğiz daha. Evet, şöyle. Şöyle sen çekil oradan. Evet, şöyle dikelim arkadaşlar. Sabitleyelim. Böyle arada yukarı çıkıp aşağıya insek sorun olmaz. Yeterli sanırım bu da. Tamamdır. Şöyle düğüm atayım şuraya. Hepsini de karşınızda yaptım. Kusura bakmayın. Hı.
Bunu saklayabilirsin. Evet, şöyle göstereyim size. Çok güzel oldu. İnşallah memnun kaldınız. Şöyle şu nazar boncuğu da. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok tatlı oldu. Yeni doğan bebek hediye şekerleri için süsleme. Tam da isim bulamadım ne diyeceğimi. İnşallah memnun kaldınız dediğim gibi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ören Hanım YouTube kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız da mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.